Merhabalar, Murat Özsoy ile Finansal Yönetim İçerik Serisi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sigorta Yeri sponsorluğunda çekilen bu yeni bölümde otomotivi konuşacağız. Otomotiv sektörünün sadece bugünü ve geleceğinden ziyade sektörde finansal kararlar nasıl alınıyor, hangi finansal metrikler önemli, bu konulara değiniyor olacağız. Ve bunları konuşmak üzere de yanımda çok kıymetli, değerli, özel bir konuğum var. Sektörde çeyrek asırlık tecrübeye sahip, global çapta en üst seviyede bilinirliği olan markalarda üst düzey yöneticiler yapmış ve halen yapmakta olan, kurumsal hayatta benim de zamanında birlikte çalışma fırsatını edindiğim ve şu anda danışmanlık görevimi yürütürken de hala bu şansa sahip olduğum Doğan Trend Grubu Otomobil Markaları Genel Müdür Yardımcısı Uğur Sakarya. Hoş geldiniz Uğur Bey.
Hoş bulduk Murat Bey, merhaba.
Çok teşekkür ederim davetimi kırmayıp geldiniz.
Rica ederim, benim için de keyif.
Bugün böyle sizinle otomotiv sektörüyle başlayıp asıl finansal yönetim tarafında çok keyifli ve herkes için çok büyük katkısı olacak bir içerik üreteceğimize hiç şüphem yok. Şöyle başlayalım isterseniz Uğur Bey. Türkiye ekonomisiyle otomotiv sektörü arasında şu anda birçok kişinin kafasında soru işareti olan bir durum var. Bir enteresan katmanlı bir çözülemeyen bir bilmece var diyeyim. Onun çözümünü isteyeceğim sizden. O da şu. Şimdi baktığımız vakit ekonomide yüksek enflasyon var, alım gücünde düşüş var, finansmana erişim problemi varken otomotiv tarafına baktığımız zaman yine rekorların kırıldığına dair haberler alıyoruz. Bunun yanı sıra otomotiv sektörü bu rekorları kırarken de işte yüksek stok, düşük kar marjı, kur baskısı gibi problemlerle de boğuşuyor. Sizin bakış açınızla otomotiv sektörü şu anda nasıl bir dönemden geçiyor? Bu dönemi nasıl tanımlıyorsunuz?
Yani otomotiv sektörü aslında zor bir dönemden geçiyor. Biraz filmi geriye sararsak pandemi döneminden sonra, 2019'daki pandemiden sonra birkaç sene otomotiv sektörü için lale devri diye tabir edebileceğimiz çok güzel bir dönem oldu. Çünkü araç bulunurluğunda ciddi sıkıntılar vardı çip krizi sebebiyle ve talep çok fazlaydı. Pandemi sebebiyle insanların araca ihtiyacı çok daha fazla artmıştı. Toplu ulaşım kullanmaktan imtina eden insanlar araç almaya yöneldi. O dönem için otomotiv sektörü otomotiv tarihinde benim 25 yıllık hayatımda gördüğüm en karlı, en verimli dönem oldu. Araçların liste fiyatında hatta daha üzerinde satıldığı, stok finansman giderlerinin neredeyse hiç olmadığı, aksine müşterilerden daha erken kaporalar alınıp, finansmanlar alınıp finansman geliri yazıldığı bir dönemdi.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu dönem kısa sürdü. 2-3 yıl içinde tekrar fabrika ayarlarına geri döndük. Her ne kadar sektör 2 yıldır 1 milyon 250 bin bandına dayanmış olsa da, ki yıllarca 1 milyonu geçemeyen bir sektör vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
2 yıldır 1 milyon 250 binlik satış yapılıyor. Bu sene de ilk 5 ayda o rekor kırılan 1.250'nin de üzerinde bir pazarla %3 civarında üzerinde pazarla devam ediyor. Yine benzer, yine rekor olmasa bile belki 1.250 civarlarında bir pazarla kapanacak.
Hı hı.
Böyle baktığınız zaman sektör şahlanmış gibi gözüküyor.
Evet.
Ama işin karlılık boyutuna ve finansal sıkıntılara baktığınız zaman aynı şeyden bahsetmek mümkün değil.
Doğru.
Tabii bazı markaların ciddi ÖTV avantajıyla yüksek volüm yaptığını, geçmiş dönem satışlarının 2 katı 3 katına çıktığını gözlemliyoruz. İşte yerli araçlar ÖTV muaf satışlarla yerli üretimler, Toyota, Fiat, Renault, Hyundai gibi yerli üretimler ÖTV'den muaf satışlarla iyi adet yapıyorlar.
Hı hı.
Elektrikli araçlarda %10'luk bareme giren fiyat dilimindeki aracı olan markalar orada iyi adet yapıyorlar %10 ÖTV avantajıyla.
Hı hı.
Hibrit araçlara konan %30'luk ÖTV avantajı var. Oradan ciddi adet yapan markalar var. Ama bunlar dışındaki markalar ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Pazar kaybetmemek adına ciddi distribütör tarafında karlılıklarla ilgili feragatlar söz konusu.
Hı hı.
Ve yüksek stok taşımaya yönelik ve kredilerden, kredi kampanyalarından kaynaklı ciddi kampanya maliyetlerine katlanmak durumundalar. Karlı bir dönemden bahsedemiyoruz. Tabii finansal yönetim otomotiv sektörü için çok önemli. Çünkü mal bedeli çok yüksek.
Hı hı. Evet.
Yani bir aracın çıplak bedeli, hani KDV, ÖTV hariç çıplak bedeli ki stok finansmanını yaratan o bedel aslında ortalama 700-800 bin lira bandında.
Evet.
Hani 2 milyonluk bir aracın aslında 800 bin lirası araç bedeli.
Evet. Evet.
Ama bu bile 100 stok, 200 stok veya distribütörler için 2000-3000 stok dediğiniz yerde ciddi bir stok maliyeti oluşuyor.
Değil mi? Toplamda çok büyük konular, rakamlara geliyor.
Evet ve finansman oranları tabii bir türlü 45'lerin altına düşemedi. Hatta şu anda 57-58'ler belki daha fazla oranlar söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün karlılığınızı stok finansmanına vermek durumunda kalıyorsunuz.
Hı.
Hatta bazen karınızdan daha fazlasını. Yani sektör şu anda bankalara çalışır duruma geldi.
Çalışıyor konumda değil mi?
Evet.
Doğru, kesinlikle. Bu bahsettiğiniz kısım aslında ilerleyen dakikalarda oraya geleceğim. Yetkili satıcı bazında finansal yönetimde de bence çok önemli.
Evet.
Orada da sizden özel püf noktaları isteyeceğiz. Biraz sonra o kısma da geleceğim.
Tabii.
Hatta belki programın en kıymetli, önemli yeri olduğunu da düşünebiliriz. Bir taraftan Uğur Bey, hep sektörde yıllardan beri işte mobilite, karbon ayak izi konuları, elektrikli araçlar sürekli ana gündemde yer tutmaya devam ediyor. Şu anki sizin çizdiğiniz bu portre içerisinde bu konular lüks mü Türkiye otomobil sektöründe konuşulması için, yoksa Geldi de geçiyor mu? Yani Avrupa ile de kıyasladığımız zaman gündemde nasıl yer buluyor sizce bu kavramlar?
Ya şöyle tabii karbon ayak izi olsun, sürdürülebilirlik, çevresel konular çok önemli. Hani geleceğimizi ipotek altına alan konular bunlar ki geçmiş dönemlerde yapılan hataların bugün bedelini birçok alanda ödüyoruz çevresel faktörlerde.
Hı hı.
Ama şu anda özellikle ülkemizde otomotiv sektöründe şirketler kendi varlıklarını sürdürülebilirlikle mücadele ediyorlar.
Hı. Evet.
Yani mevcut finansal yapısını ayakta tutarak kendi şirketini sürdürülebilir yapabiliyorlar mı?
Evet.
Oraya odaklanmış durumdalar.
Evet.
Yani o konular biraz lüks demeyeyim ama şu anda birinci öncelik durumunda değil.
Evet.
Ama
Sürdürülebilirlik o kavramlarda değil de daha çok şey tarafında, firma tarafında, şirket tarafında diyorsunuz değil mi?
evet, şirketlerin finansal sürdürülebilirliği, yapılarını koruyabilmeleri, kadrolarını, bayi teşkilatlarını koruyabilmeleri şeklinde şu anda daha ön plana çıktı.
Evet.
Zaten diğer konular yasal bir takım mevzuatlarla zaten kontrol altında tutuluyor.
Hı hı.
Belli uyulması gereken regülasyonlar var. Cezai müeyyideleri çok yüksek olan. Bir yandan da tabii Avrupa Birliği müktesebatı çerçevesinde araçlara yönelik de ciddi hem karbon emisyonu manasında hem de işte elektrikli araçlarda pilin sızdırmazlık konularında ciddi regülasyonlar geliyor.
Hı hı.
Avrupalı üreticiler, aynı zamanda ülkemizdeki üreticiler de ciddi şey altında.
Evet.
Bunlar da ürünlere ciddi maliyet yaratan unsurlar aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla hani o manada da ciddi bir şey var, çalışma ve sektör üzerinde baskı var açıkçası.
Bu tarafı doğru da bir şey olacak, yönelme olacak, gidici olacak.
Evet, oluyor sürekli. Her sene yeni yönetmelikler çıkıyor.
Hı hı. Harika. Şimdi Uğur Bey, ben bu programda şunu hedefliyorum daha çok. Böyle nokta atış, hap gibi bir takım finansal tüyolar, püf noktaları verelim diye düşünüyorum. Siz de sağ olun geldiniz. Bu konu için aslında hakikaten ben uzun yıllardan beri tanıyorum sizi. Biçilmiş kaftansınız diyebilirim.
Teşekkürler.
Dolayısıyla bu bahsettiğiniz sürdürülebilirlik, stok finansmanı konuları yetkili satıcılar için de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hatta yanlışsam düzeltin. Yetkili satıcı para kazanamazsa ne marka para kazanabilir ne de distribütör para kazanabilir. Değil mi? Bütün müşteri de cephede olan kişi, taraflar.
Evet.
Bu sürdürülebilirlik, stok finansmanı bir yetkili satıcı tarafında o safhada karlılık anlamında daha çok sorayım sürdürülebilirliği nasıl yönetilebilir? Hangi metriklere bakması lazım? Yani bir yetkili satıcı ya buradan bir püf noktası tavsiye verici olsanız finansal yönetimde neleri ön plana koyarak yönetimini yap, sürdürülebilirliği sağla derdiniz?
Hı hı. Şimdi otomobil sektöründe iki büyük oyuncu var. Biri distribütörler, üreticiler ve distribütörler.
Evet.
Diğeri de bayi teşkilatı, yetkili satış teşkilatı. Tabii distribütörler çok daha büyük yapılar. Ya global şirketin bir parçası, National Sales Company şeklinde kurulmuş. O ülkede markayı temsil eden markanın kendi birimi ya da çok büyük holdinglerin yatırımları var, distribütörleri biliyorsunuz. Dolayısıyla finansal açıdan çok daha kuvvetli yapılar.
Evet.
Ama yetkili satıcılar dediğin zaman daha ziyade münferit girişimciler.
Evet.
İşlerinde çok daha büyük 10-15 bayiliği olan yapılar da var ama daha küçük bayiler de var. Dolayısıyla finansal açıdan çok daha dikkatli olması gereken bir grup.
Doğru. Finansal riski alıyorlar değil mi?
Finansal riski evet onlar da var.
Değil mi?
Çünkü yapılan anlaşmalar gereği belli stok taşınması gerekiyor.
Evet.
Tabii kar marjlarının biraz önce bahsettiğim 3-4 yıl önce zirvelere çıkmıştı ama şu anda tekrar fabrika ayarlarına geri döndü sektör.
Evet.
%3'ler 4'ler konuşuluyor. Yani zaten sattığınız araç, yani müşteri baktığınızda 2 milyon araç alıyorum diyor ama bunun zaten 1 milyon 200 bin lirası direkt devlete vergi olarak gidiyor.
Hı hı. Evet.
Bayi 800 bin liralık orada bir şey söz konusu. Oradan da %3-4'lük bir marj olduğu zaman çok küçük brüt karlarla çalışıyor.
Hı hı.
Eğer stok yönetiminizi iyi yapamazsanız birincisi bütün bu elde ettiğiniz karı bankaya faiz olarak ödemek durumundasınız.
Hı hı. Evet.
Distribütörlerin vermiş olduğu belli valörler var.
Hı hı.
Bu valör içinde bu aracı satıyor olmanız lazım.
Hı.
Dolayısıyla ne fazla stok ne düşük stok, hani optimum stok seviyesinde bu işi çevirip stok finansmanına girmeden işte distribütörden 14 gün valör alıyorsanız 14 gün içinde bunu satışa çevirmeniz lazım.
Anladım.
Tabi bu her zaman mümkün olmuyor.
Evet.
Nakliyede geçen süre var. Müşterinin kredi başvuru süreci var. Kredisi iptal oluyor, başka müşteriye dönüyor. Fikir değiştiriyor müşteri. Ya da o anda talep düşüyor. Araya bir hafta bayram tatili giriyor.
Evet.
Dolayısıyla bu malı 14 gün içinde çevirmek çok mümkün olmuyor. Çevirseniz bile işin bir de ikinci el takas boyutu var.
Hı.
Şu anda takas oranları %30-40'lar seviyesine geldi. Yani insanların sıfırdan bir araç almasından ziyade eski aracını verip yeni araç alması daha sık rastlanan bir durum oluyor.
Evet.
Dolayısıyla takası araba almanız gerekiyor.
Hı.
Aldığınız takas aracını da hemen satamıyorsunuz. Dolayısıyla bir stok finansmanına bir para bağlamanız gerekiyor.
Evet.
İşte finansman imkanlarının veya oranlarının, faiz oranlarının bu kadar yüksek olduğu bir ortamda bütün karlılığın hatta daha fazlasının banka kredi faizlerine gitmesi söz konusu.
Evet.
Öz sermaye olarak koymuş olsanız bu sefer öz sermayeniz eriyor. Para değer kaybediyor.
Evet.
Onun için işi çok hızlı çevirmek gerekiyor.
Hı.
Hem sıfırda hem de takas aldığınız ikinci el araçlarda.
O zaman şöyle bir açılım yapsak doğru olur mu? Bahsettiğiniz hep böyle aslında normal gidişatın haricindeki asıl becerilerin rol oynayacağı yerler. Hani işte valör, distribütörün verdiği valöre uyulmaması falan gibi. Yetkili satıcılar alternatifli bütçeler yapsalar kendi başlarında, sene başlarında bu opsiyonları düşünseler mesela bahsettiğiniz gerekçelerle işte o stok finansmanı döngüsünde düştüğüm vakit ben hangi adımlar atacağım diye bir çözüm olabilir mi?
Evet. Tabii bütçeye gelmeden önce şunu da ekleyeyim. Hani yetkili satıcıların ne yapması gerekir derken bu tür dönemlerde yeni araç satışındaki kar marjının iyice daraldığı ve stok finansman yüküyle onu da belki banka faizine gittiği dönemde türev ürünlere odaklanması gerekiyor sektörün.
Hmm.
İkinci el araç karlılığı bunun en önemli parçası. Onun dışında sigorta satışı, banka kredi komisyonları, aksesuar satışı, işte car care dediğimiz araç koruma sistemleri, cam filmi veya işte aksesuarlı araç satışı gibi türev ürünlerden de para kazanmak gerekiyor.
Evet. Hmm.
Özellikle işte banka kredi komisyonları veya sigorta Komisyonları bir sermaye bağlamadan kar edebileceğiniz yapılar. O açılardan o türev ürünler de önemli.
Evet.
Bütçeye gelince tabii otomotiv işi en küçük bir bayide bile ciddi hacimlerin döndüğü, büyük paraların döndüğü bir iş kolu.
Hı hı.
Mal bedelinin yüksekliği sebebiyle. Dolayısıyla çok kuvvetli bütçeleme gerektiren bir iş. Yani en küçük ölçekli bayinin bile mutlaka yıl başında bir bütçeyle yıla başlaması lazım.
Evet.
Maalesef bizim o manada sektör çok kuvvetli değil.
Değil.
Kurumsal firmaları işin dışında tutuyorum ama patron şirketlerinde daha ziyade bütçeden anlaşılan kaç araba aldım, kaç araba sattım şeklinde işin hani gider yönetimi, çünkü çok personel yoğun bir iş.
Doğru. Hı hı.
Özellikle satış sonrasında çok fazla personelle çalışıyorsunuz. İşte araç teslimatıydı, car care'dı, satış danışmanları, resepsiyon zaten belli bir kadro.
Evet.
Serviste ciddi bir kadroyla çalışıyorsunuz. Operasyonel giderler, kirası, elektriği, personel giderleri, nakliye giderleri, bunların bütçelenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onun yanında türev ürünlerden elde ettiğiniz karlar, araç karı, altında stok finansmanı çok kuvvetli ve titiz yapılmış bütçeyle yıla başlamak gerekiyor.
Harika.
Ama maalesef ülkemizde yıl içinde de çok drastik değişimler olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bütçeler de genelde Ekim-Kasım ayı gibi yapıldığı için yıl içinde yapılacak bir ÖTV değişikliği, bir regülasyon değişikliği veya kurlardaki ani bir sıçrama, faiz oranlarında ani bir iniş çıkış sizin bütçenizi de dünya gerçeklerinden, ülke gerçeklerinden uzaklaştırabiliyor. O dönemlerde de hemen bir revize bütçe yapıp önümüzdeki dönemin realitelerine göre gelecek 3-4 ayı planlamak lazım.
Evet.
Bir de tabii bütçeler yapılırken genelde hani daha iyimser bakış açılarıyla yapılıyor. Hani insanlar sonuçta ticaret yapıyor.
Hı hı.
Bu işe kar etmek için giriyor. Dolayısıyla her bütçenin de bir kaçış noktası olması lazım. Bir B planı, C planı da mutlaka olması gerekiyor.
Evet.
Hani ani bir krizde veya bir dalgalanmada nasıl bu işten en az hasarla kurtulurum?
Ona da bakmak gerekiyor, değil mi?
Çünkü verdiğiniz siparişleri iptal edemeyebiliyorsunuz veya aldığınız personelle ilgili belli sorumluluklarınız var.
Doğru.
Öyle küçülmek çok kolay olmayabiliyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla hani hep her zaman bir B planı, C planı cebinizde tutmanız gerekiyor.
Olması lazım, değil mi?
Evet.
Sevgili izleyenler, bir iki dakikadan beri Uğur Bey öyle bir kullanım talimatı verdi ki <laughs> bütçeyle ilgili. Sanıyorum programın bu kısmı başa sar izle, başa sar izle yapılacak nitelikte oldu. Hakikaten Uğur Bey, yani bütçe nasıl yapılır, nelere göre dikkat edilir, adeta böyle bir dediğim gibi kullanım talimatı verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Yani yıllardır bu sektörde olunca tabii her türlü şeyi de gördük, türbülansı gördük.
Evet, evet.
Bir anda hani rekor kıracak dediğiniz bir senede Makro bir değişiklikle en zorlu sene olup sürekli gelen araçlar, bunları nereye satacağız, nereye koyacağız stoklaması bile bir sorun.
Evet.
Ya da çok kriz olacak veya büyük sıkıntı olacak diye düşündüğümüz senede bir ÖTV indirimiyle satışların patladığı, karlılıkların maksimuma ulaştığı bir dönem gördünüz. Dolayısıyla çok esnek olmak gerekiyor, çok dinamik olmak gerekiyor, çok yakın takip etmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Hem bir uzun vadeli, uzun dönemli bir projeksiyon hem de önümüzdeki 2-3 ayı daha iyi planladığınız, maksimum verimi alacağınız bir öngörüde bulunmak lazım.
Kesinlikle. Müsaadenizle türev ürünlere değindiniz ya, orayı hafif açmak istiyorum Uğur Bey. Şimdi benim şöyle bir anım var sizinle alakalı ama siz de bu anıyı ilk defa öğreneceksiniz ben <laughs> sizinle olan anımı. Şimdi türev ürünlerin satışıyla buradan elde edilecek gelirle ilgili ben zamanında mesela bu konunun ne kadar önemli olduğunu anlatmakta, ifade etmekte zorlanıyordum. Bir gün siz geldiniz dediniz ki ya Murat getir bakayım şu türev ürünlerden kazandığımız parayı dediniz. Ve birdenbire dedim ki işte geldi. <laughs> İşte asıl ilgi olan, yani paranın kazanıldığı yerin ne kadar kıymetli olduğunu bilen bir kişi geldi demiştim. Ve hakikaten siz o tür ürünlerle ilgili yaptığımız çalışmalarla şu anda da onları yapıyoruz. Toplam gelirin artmasına müthiş bir katkıda sağlanmış oluyor. Türev ürünler işte kredi, sigorta gibi. Bunlar müşteri otomobil alırken müşterinin kararını böyle birinci derece etkiler durumda mı şu anda? Bayağı bir yükseldi sanırım. Belki birinci dereceye gelmiş olabilir. Ama yani nasıl rol oynuyor? Toplam kar kompozisyondaki yerini biraz daha açabilir misiniz rica etsem?
Yani kredi işi müşteri açısından çok önemli tabii.
Evet.
O ürünü erişilebilir hale getiriyor. Çünkü direkt nakit parayla 1,5-2 milyonluk bir aracı almak çok kolay değil ama bunun takas aracınız da varsa 400-500 bin lirada bir kredi kullanabiliyorsanız biraz daha ulaşılabilir hale geliyor.
Evet.
Hani hatta şunu bile görüyoruz biz, işte bir araca, bir modele 250 bin lira kredi verdiğiniz zaman 100 birim satıyorsanız krediyi 150 bine düşürüyorsunuz. Anında yarı yarıya düşüyor satışlar.
Hmm.
Çünkü insanlar erişemiyor araca. Bu sefer başka bir ürün gamına kaymak durumunda kalıyor. Ama bir yandan da bu kredi, sıfır faiz kredilerin veya düşük faizli kredilerin de üreticilere ciddi maliyeti var.
Evet.
Dolayısıyla o dengeyi kurmak da bir şey işi, matematik işi.
Doğru.
Biraz kantarın topuzu fazla kaçınca karlılıklar tamamen gidiyor. Ama onu vermeyince de satış yapamıyorsunuz.
Olmuyor değil mi? Doğru.
Orada tabii devletin koyduğu belli regülasyonlar da var. Kredi manasında hani belli bir limitin üzerindeki araçlara kredi veremiyorsunuz.
Evet.
Bunlar da TL bazlı konduğu için ve yeniden değerleme oranıyla güncellenmediği için birkaç ay sonra şeyini kaybediyor.
Evet. Evet.
Etkinliğini kaybediyor, güncelliğini kaybediyor.
Güncelliğin etkinliğini kaybediyor.
Dolayısıyla krediye erişimde zorlanabiliyor müşteriler.
Hı hı.
O da satışları düşürüyor tabii.
Düşürebiliyor. Doğru. O zaman yani bayağı bir etkili oluyor ama buradan da hem distribütör hem de yetkili satıcı bazında, hatta belki bunu bence şöyle bile düşünebiliriz.
Çok etkili.
Yani sektör haricinde başka bir ürün de satıyorsa eğer bir KOBİ, bir reel sektör temsilcisi, Oturup şeye bakmalı. Benim asıl sattığım ürün ne ve bu ürünü ben hangi türev ürünlerde besleyebilirim? Toplam karlılığımı nasıl arttırabilirim? Bu konulara da bakmasına dair aslında bir ipucu vermiş oluyoruz burada sektör dışında da.
Evet, her sektör için geçerli aslında bu.
Evet.
Hani o ürünü satarken o ana amiral gemi diyeyim o ürün, onun yanında hangi ürünlerle onu destekleyebilirsin? Bu mobilya sektörü için de olabilir veya yeme içme sektörü için de oluyor. Bunu esas karlılık oradan geliyor. Çünkü zaten ana ürünü sizi anca ayakta tutabiliyor.
Hmm.
Diğer ürünleri satarak işi karlı noktaya getirme şansınız oluyor.
Gitme şansınız var. Doğru. Uğur Bey, siz birçok toplantılarda, icra kurulu seviyesinde birçok sunumlar geçiyor elinizden. Birçok rakamlara bakıyorsunuz. Ve kafanızda bir takım stratejik kararlar alıyorsunuz bazı rakamlara, finansal göstergelere bakarak. Sizin açınızdan stratejik bir kararı alacağınız vakit hangi finansal göstergeler öncü oluyor? Bir icra kurulu seviyesinde baktığınız vakit siz ilk neleri arıyorsunuz bir finansal sunumda? Hangi KPI'ler sizin için önemli?
Ya tabii stratejik kararlar biraz daha uzun soluklu, biraz daha makro kararlar oluyor. Dolayısıyla burada uzun vadeli projeksiyonlar yapılıyor. Ama tabii bu planları yaparken her zaman da özellikle Türkiye'de bu yatırımları yapıyorsanız belli riskleri de iyi hesap etmeniz lazım.
Hı hı.
Çünkü iyi niyetle çıkılan veya olumlu düşüncelerle çıkılan bir yatırım bir anda terse dönebiliyor. Dolayısıyla o B planı, C planı mutlaka bir kenarda durması lazım.
Evet.
Belki bazı şeyleri kademeli yürütmek lazım. Dolayısıyla hep yani iyimser olduğunuz dönemde bile temkinli iyimserlik diye bir kavram gelişti Türkiye'de biliyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
O temkinli iyimserlik bazen fazla gaza gelebiliyor insanlar rüzgarın arkadan estiği dönemlerde.
Doğru.
Çünkü Türkiye çok büyük bir ülke, potansiyeli de çok büyük.
Evet. Evet.
Yürüdüğü zaman, önü açık olduğu zaman çok hızlı yürüyorsunuz.
Doğru.
Ama işte bir sürü risk var. Hem jeopolitik riskler, işte hem günümüzde karşılaştığımız riskler, hem ekonomik riskler.
Kesinlikle.
Dolayısıyla o stratejik planların mutlaka hep bir risk faktörünü de göz ardı etmeden, ama bu tabii yatırım yapmanızı korkaklığa sevk etmiyor olması lazım sizi.
Hı hı.
Ama mutlaka o B planı, C planı da bir kenarda durması lazım.
Doğru. Kesinlikle. Ben mesela sessiz risk diyorum bazen bu konulara. Şimdi bir şirketin mesela finansal mali tablolarına baktığımız vakit çok sağlam görülebiliyor. Her şey çok iyi mali verilerde. Ama mesela reel sektör firma yönetiminde de nakit akış örnek veriyorum. Benim çok sessiz risk olarak gördüğüm konu. O nakit akışının döngüsünü iyi yönetemezse istediği kadar mali veriler kuvvetli olsun, neredeyse iflasa bile gitme olasılığı olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla dediğiniz gibi yani o risk faktörü oldukça önemli.
Tabii kâr eden birçok şirketin nakit akışı sebebiyle ciddi sorunlar yaşadığını, hatta batma noktasına geldiğini görüyoruz, duyuyoruz. Ya da bir yandan kredibilite, tabii bazen kredi maliyetleri yüksek, bazen kredi ulaşmak da sorun oluyor.
Evet.
Kredibilitesi bozulan bir şirketin de ciddi sıkıntılar yaşıyor. Yani yüksek oranlardan bile kredi bulamama gibi riskler oluşuyor. Tabii satışların veya işte pazarın bir anda Durma dönemlerinde masraflar aynen devam ediyor. Yine kiranızı aynı şekilde ödüyorsunuz.
Evet.
Personel giderler aynı şekilde devam ediyor. O dönemlerde nakit akışı bozulabiliyor.
Evet.
Bunun ilk şeyini, ceremesini yüksek faiz ödeyerek çekiyorsunuz. Daha sonra artık kredi de bulamama noktasına geldiğiniz zaman işte o zaman artık iflasa giden bir son söz konusu olabiliyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla nakit akışı biraz böyle damarlarda dolaşan kan gibi. Yani kan dolaşımı durduğu anda kalp iflas ediyor.
Evet. Kalp iflas ediyor, doğru.
Evet. Evet.
Az önce siz sunumlarda hangi metriklere bakıyorsunuz diye sorarken aslında burada Uğur Bey'le çalışanlara da önemli ipuçları verdim. Nelere bakılacağına dair. <laughs> Yani bu programda sadece firmalara tüyo vermekle kalmıyoruz. Bunu da umarım not etmiştir herkes <laughs> diye de altını çizeyim. Uğur Bey, çok önemli püf noktaları verdik. Hem bayi bazında, özellikle stok finansmanı konusunda, diğer tarafta risk konusunda, bütçeleme konusunda falan bence çok faydalı oldu diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Yavaş yavaş kapanışa geçerken de sizin de aslında ben sizin çok iyi bir basketbol sever ve iyi de Fenerbahçeli olduğunuzu biliyorum. Fenerbahçe erkek basketbol takımı Euroleague'i ikinci defa kazanarak büyük bir tarihi başarı imza attı. Siz de biliyorum her maçı Ülker Arena'da bizzat takip ediyorsunuz.
Evet, olabildiğince evet.
Peki şöyle sorayım ben size. Oradaki işte takım ruhunu izlerken bir basketboldaki sadece saha içi değil de bütün dinamiklere baktığınızda iş hayatınızda ekip yönetimi anlamında böyle size ilham veren durumlar olabiliyor mu? Maçta gördüğünüz bir konuyu iş hayatında uygulamak ya da tam tersi gibi uygulamalar yaşıyor musunuz?
Evet, yani ben de dediğiniz gibi uzun yıllardır hem futbol hem basketbol hem diğer voleybol, diğer sporları yakın takip ettiğim için sporun da içinden gelen biri olarak hani basketbol sadece basketbol değil, futbol sadece futbol değil. Aslında orada da bir ekosistem var.
Evet. Evet.
Oradan da çok şey gözlemleme ve öğrenme imkanı oluyor. Şöyle bir örnek vereyim. Daha önce de bir makalede yazmıştım. Fenerbahçe'de biliyorsunuz yıllarca Obradoviç yönetiminde büyük başarılar elde etti ki Obradoviç Avrupa'nın gelmiş geçmiş açık ara en büyük hocası elde ettiği başarılarla.
Evet. Evet.
Onun yönetim tarzı çok daha böyle baskın, dominant, oyuncuları belli bir şablon içinde tutan, hep kendi oyun planına sadık kalmasını isteyen bir koçluk tarzı vardı ve çok da başarılı oldu bu tarzda.
Hı hı. Evet.
Daha sonra ayrıldıktan sonra Fenerbahçe'de başarılı biliyorsunuz NBA'den Kokoşkov diye bir hoca gelmişti.
Evet. Evet.
O da NBA'de çok başarılı yardımcı hocalık yapmış.
Evet.
Hatta ilk Avrupalı koç olmuş bir hocaydı.
Evet.
Onun da çok sakin, oyunculara müthiş özgürlük veren bir yapısı vardı. Öyle oyuncuları fırçalamayan, çok bağırıp çağırmayan, oyuna aşırı müdahale etmeyen.
Hı.
Fenerbahçe onun yönetiminde de çok başarılı bir dönem geçirdi. Sonra bırakıp tekrar NBA'ye geri dönmüştü o.
Evet.
Yani orada ben şunu gördüm. Yani tek bir başarılı bir şey modeli yok. Yönetim modeli yok. Herkesin bir tarzı var. Yani o ben yine tabii Obradoviç tarafındayım.
Evet.
Yine biraz daha kontrol altında tutulması gereken ve bir plan çerçevesinde hareket ama öbür şekilde de başarılı olabileceğini gördük.
Evet. Hı hı.
Veya şimdi yeni hocamız bizim Saras Jasikevicius biliyorsunuz.
Evet.
O çok iyi bir basketbolcuydu.
Evet. Evet.
Oyuna liderlik eden, oyunu kuran, oyunu geliştiren basketbolcu döneminde belki Avrupa'nın gelmiş geçmiş en iyi 3-4 oyuncusundan biriydi.
Evet. Kesinlikle.
Sonra antrenörlük sürecinde işte Zalgiris'te biraz başarılı olmuştu. Barcelona'ya geçti. Barcelona'da çok büyük bütçelerle, büyük umutlarla takımlar kurdular. Ama orada hiç başarılı olamadı. Yani beklenen başarıyı gösteremedi.
Evet.
Çünkü oyuna çok müdahale ediyordu. Oyunculara hiç özgürlük vermeyip tamamen o yönetmeye çalışıyordu oyunu ki bazı yetenekli oyuncuları da biraz serbest bırakmak gerekiyor. Ve çok oyun sistemi, çok oyun içinde taktikler değiştiriyordu. Aşırı müdahale ediyordu ve bunun ötürü çok eleştiri almıştı.
Hı.
O 3 yıllık dönemde mutlaka o da kendine dersler çıkardı ki Fenerbahçe'ye gelince çok bambaşka bir koçluk şeyini gördük, deneyimini gördük onun. Oradan almış olduklarıyla Fenerbahçe'de belli bir oyun planı olan, hani aslında Obradovic'le Kokoşkov'un karması gibi oldu. Oyuna gerektiğinde müdahale eden ama gerekmediği yerde de oyunculara belli bir özgürlük veren ve oyuncuların da performansını bayağı yukarı çeken bir yönetim tarzı sergilediğini gördük.
Yönetim tarzı oldu.
Ve şu anda belki Avrupa'nın en iyi koçu olarak kabul ediliyor. O süreci çok güzel gözlemledik yani o kendini de geliştirdiğin. Dolayısıyla bunların hepsi yöneticilik içinde aslında bir yerde bizlere şey veriyor, ilham veriyor.
İlham veriyor değil mi?
Evet.
Doğru. O zaman hangi kademeye gelirse gelsin demek ki Uğur Bey, insan gelişim her daim var değil mi? Değişim her zaman.
Evet, evet. Olması lazım ve öğrenmeye açık olmak lazım. Bazen altınızdaki insanlardan da bir şey öğreniyorsunuz. Her zaman lider altındakilere bir şey öğretecek diye bir kaydı yok. Tabii ki deneyimiyle, tecrübesiyle daha çok bilgi verebilir ama aşağıdan da çok şey öğrenebiliyorsunuz veya gözlemleyerek çok öğreniyorsunuz. Onun için ben sürekli sahada olmayı, en alt kademedeki çalışanlara bile fikrini sormayı, bazen yanlış şeyler gelebiliyor, bazen farklı bakış açıları olabiliyor ama mutlaka alınacak birkaç cümle çıkıyor içinden.
Hı hı. Harika öğütler, harika dersler oldu bunlar Uğur Bey. Benim için çok keyifli bir program oldu Uğur Bey.
Teşekkürler, benim için de öyle.
Çok teşekkür ederim. Geldiniz, kırmadınız beni. Ayağınıza sağlık. Murat Özsoy ile Finansal Yönetim'in bu bölümünde Sayın Uğur Sakarya ile beraberdik. Sizler de finansal yönetimi sadece defterde, bilgisayarda değil, sahada tatbik etmek istiyorsanız bu program tam size göre. Her zaman dediğim gibi finansal olarak sağlam kalmakla beraber hayata dair neşeli kalmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.